Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sevgili arkadaşlar, kıymetli izleyenler, öncelikle sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün yine sizlerle yeni bir Osmanlı Türkçesi dersinde beraberiz. Şimdi her zaman yaptığımız gibi isterseniz bir önceki dersimizden başlayalım. Bir önceki dersimizde sizlere bugünkü dilimiz Türkçesinde kullanmış olduğumuz sesli harflerin, ünlü harflerin yerine imparatorluk dili olan Osmanlı Türkçesinde dört şeyin kullanıldığını söylemiştik. Bunlardan geçen dersimizde harekeleri görmüştük. Harekelerin aslında kullanılmadığını, daha çok yeni öğrenmeye başlayanlar için yanlış yapma ihtimalini ortadan kaldırmak için yapıldığını sizlere anlatmıştık. Orada fethanın, esranın yani kesrenin, ötrenin bunların yaptığı işlevleri sizlere kardeşlerim anlatmıştık. Bugünkü dersimizde ise ünlü harflerin işlevini gören okutucu harfleri inşallah sizlere anlatacağız. Okutucu harfleri görmeye başlayacağız. Zaten bununla ilgili sizlerle geçen dersimizde kısaca bir okuma, kısaca bir anlatım yapmıştık. Şimdi bugünkü dördüncü dersimiz. Bu dördüncü dersimizde gördüğünüz gibi okutucuların, seslilerin, harekeler, harfler, uzatma işaretleri, özel işaretler olduğunu burada kardeşlerim görebiliyoruz. Peki okutucu harfler, buna başka bir deyişle büyüklerimiz, bu alanda yazı yazanlar hurufu imla yani yazı harfleri de demişlerdir. Okutucu harflerimizin ne olduğunu geçen dersimizde kısaca söylemiştik. Elif, H, Vav ve Y harfleri olduğunu anlatmıştık. Elif'in A şeklinde okuttuğunu, H'nin E veya A sesi verdiğini, Vav'ın O, Ö, U, Ü sesi verdiğini, ahenk kaidesine göre ve ünsüz harfin durumuna, kalınlığına ve inceliğine göre okunduğunu anlatmıştık. Son olarak da Y harfinin I ve İ şeklinde okunduğunu kardeşlerim görmüştük. Şimdi isterseniz okutucu harflere başlamadan önce önemli birkaç bilgiyi sizlere aktarmış olalım. Bunlardan birincisi, hiç unutmayalım ki Arapça ve Farsça asıllı kelimeler kendi dil kuralları içerisinde yazılır. Yani okutucu harf istemezler. O dillerde, kendi dillerinde hangi harflerle yazılıyorlarsa onlar aynı şekilde Osmanlı Türkçesinde de değiştirilmeden yazılırlar. Genelde kardeşlerimizin hataya düştüğü konulardan bir tanesi de bu olmaktadır. Tabi bu bize ayrıca ne güzelliğini verir? Kelimenin hangi kökenden geldiğini de bizlere aslında anlatmış olur. Türkçe ve Avrupa menşeli bu Türkçe ve asıllı kelimelere gelince ise bunlar da Latinize dil kurallarına uyulur. Yani sessiz harflerin yanında hece kurabilmek için sesli harflere de kardeşlerim ihtiyaç duyarız. Tabi burada şunu dikkatlerinize sunmak istiyorum. Şunu bilelim ki Osmanlı Türkçesi bir imparatorluk dili olduğu için, çok geniş bir alanda kullanıldığı için bundan sonra anlatacağımız kuralların %100 her yerde geçerli olduğunu sakın düşünmeyelim. Genelde kurallar böyledir. Ancak bazen kuralların uygulanmadığı, hızlı yazılarda veya bazı durumlarda çok istisnalarının olduğunu bilelim ve bunu zaten defalarca yine sizlere ders içerisinde, derslerde tekrar edeceğiz. Osmanlı Türkçesindeki okutucu harflerin bir önceki dersimizde de ünlü harf işlevi gördüğünü anlatmıştık. Bu dört harf geldiğinde ne yapmış oluyoruz? Hece kurmaya imkan sağlamış oluyoruz ve hecelerimizi kurarak gerçekten ihtiyacımız olan kelimeleri elde etmiş oluyoruz. Burada şunu da bilmekte fayda var. Bununla ilgili inşallah okutucu harfler bittiğinde örneklerini de vereceğiz. Bu harfler, bu dört harf sadece okutucu harf olarak kullanılmaz. Okutucu harf olarak kullanıldığı gibi sessiz harf olarak da kullanılırlar. Bunu duruma göre anlayacağız. Okurken zaten bunu görmüş olacağız ve kavramış olacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz okutucu harflerin ilki olan elif harfinden bahsedelim. Peki elif harfi nerelerde kullanılır arkadaşlar? Elif harfi bir kere özel isimlerde, normal isimlerde de kullanılır. Genelde A sesiyle başlayan yabancı kaynaklı, yabancı asıllı kelimelerde bunu görebiliyoruz. Yani kelimenin başında okutucu olarak gelmesi aslında daha azdır.
Daha azdır ve özellikle isimlerde bunu görebiliriz ancak. Kelimenin ortasında ve sonunda yazılan yalnız eliflerde okutucu elif olarak karşımıza çıkarlar arkadaşlar. Biz Elif Ba'da da Kur'an-ı Kerim okurken de bunu görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de A dediğimiz uzatan harfle bunu karıştırmayalım. Bu sadece okutucu harftir. Uzatma harfi değildir arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz örneklerimize bakalım arkadaşlar. Başta nasıl okunur? Örneklerimizi görmüş olacağız. Tabi derslerimizde daha çok örnek ağırlıklı gitmek istiyoruz. Konuları daha iyi kavrayabilmeniz için belki derslerin sayısını fazlalaştıracağız. Belki yayacağız. Ancak şunu bilin ki ne kadar örnek görürseniz, ne kadar örnek okursanız konuyu anlamanız sizin için daha kolay olacaktır arkadaşlar. Evet, bakalım isterseniz. Al, gördüğünüz gibi kelime başında uzatma işaretiyle geliyor. Bakın örneklerimizin hepsini şöyle gözden geçirdiğinizde de bunu görebileceksiniz. Al, at, ak, az, ağ, aç. Bakın hepsi isim. Adak, akmak. Bakın burada mastar olarak, kök olarak karşımıza çıkmış. Arma, asma. Tabi burada işte niye acaba kelimenin sonundaki elif gelmedi? Sakın bunlarla kafanızı karıştırmayın. Bunlar bir sonraki derslerimizde gelecektir. Zaten yeni okuyan talebelerimizde hep bunu görebiliyoruz. Ya niçin acaba bu böyle oldu diye zorlanıyorlar. Biz burada bunların hepsini inşallah sırasıyla göreceğiz. Asma, ağaç, ayak, Ankara, bakın şimdi şehir isimleri, Aydın, Atmaca, Antalya, Ahıska. Tabi niye bunu Ahıska dedik? Onu da göreceksiniz. Yani o dilin kendine göre özellikle önceki kullanımı neyse biz bunu mutlaka muhafaza etmeliyiz. Osmanlı Türkçesinde bir kelimeyi aslından dönüştürmek asla ve asla söz konusu değildir. Ardahan, tabii ki bunun istisnaları da tekrar söyleyelim, vardır. Abanoz, Apolet, astronot, aferin, bakın görüyorsunuz aferin böyle yazılıyor. Aristo, Atilla. Bakın biz bunları bilmemize rağmen hemen hemen her kelimeyi yine imla kılavuzuna bakarak buraya yazıyoruz. Sizden ricamız her okuduğunuz kelimeye şöyle dikkatle bakıp onu zihninizin bir tarafına atmanızdır. Çünkü Osmanlı Türkçesiyle yazı yazmak isteyenler yarın imla kurallarında da göreceğiz. Çok farklı varyantları, çok farklı kuralları görecek. Karışmaması için en güzel şey nedir? Burada her okuduğunuzda "Aa, bu böyle yazılıyormuş" diyerek zihnimize bunu kodlamak, zihnimizde bunu ezberlemeye ve kaydetmeye çalışmaktır. Şimdi bakalım burada gördüğünüz gibi Türkçe yani Latinize şeklini görüyorsunuz. Bunları da her seferinde böyle yazmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Özellikle kelime olarak getirdiklerimizde bunu yazmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi dediğim gibi videoyu durdurup buradan eksiklerinizi görebilir, okumalar yapabilirsiniz. Şimdi ortaya bakalım isterseniz. Ortada görüyorsunuz yap, bakın kar, dar, şal, can, kar. Bakın ne ortada A şeklinde bir ünlü olarak karşımıza çıkıyor. Baba, beyaz, baca, çapa, para. Bakın para böyle yazılıyor. Kara, cacık, cihan, masal, sapan, pazar, kemal, yaprak. Burada şuna dikkat edelim. Kemal aslında Osmanlıca değil, Osmanlı Türkçesinde yazılmış Arapça asıllı bir kelimedir. Bunu buraya koymamızın amacı aslında bir konuya da dikkat etmektir. Çünkü kemal kelimesinin buradaki kemal uzatma olduğunu bilelim. Diğerlerindeki gibi bunu görmeyelim arkadaşlar. Yaprak, parlak, patlak, bardak. Bakın uzatmıyorum, uzatmayacağım da ortadayken. Başkan, sağlam, tavşan, afacan. Bakın yine uzatmadım. Orada uzatma işareti olsa da Türkçe asıllı bir kelime olduğu için uzatmayacağım. Fabrika, yaramaz, çağlayan. Bakın görüyorsunuz. Evet, burada da yine aynı şekilde bunun latinize edilmiş halini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım. Burada çok önemlidir kelimenin hangi dilden geldiğini bilmek. Ona göre çünkü uzatacağız, ona göre uzatmayacağız. Evet, şimdi sonda okunuşlarını yine görelim. Bakalım şimdi. Mama, bakın yine uzatmadım. Paşa, masa, dama, lapa, sana. Bakın sana böyle yazılıyor. Bazı şeylere özellikle değineceğim çünkü bunları ezberlememiz icap ediyor. Badana, ayna, daha, oturma, tarla, kama, kavra, salla, yıka, arala, anla, korkma, Sorma, bana. Bakın gördüğünüz gibi buraya kadar gören, özellikle son üç satırımıza baktığımız zaman da şunu görebiliriz. Fiillerin sonlarındaki a elif okutucusuyla gelir. Bunu inşallah dersimizde, bir sonraki dersimizde veya ondan sonraki dersimizde işleyeceğiz. Ancak şimdiden tekrar hatırlatıyorum size. Burada gördüğünüz gibi fiillerin sonundaki a okutucularını biz elifle görüyoruz. Saklama, ona, hala, okşa, durma, inşa, zira, hala, derya. Bakın görüyorsunuz kardeşlerim. Burada tabii son satırda belki fiil olmayanlar da var. Ancak bunların okutuluşları, okunuşları, bunları burada böyle görebiliyoruz kardeşlerim. Evet, yine latinize olmuş hallerini size sunuyoruz. Burada onları görebilirsiniz. Evet, şimdi de okutucu olarak, elifin okutucu olarak cümle örneklerini şimdi isterseniz sizlerle işleyelim. Burada evet, sizlere şöyle bir örnek vermek istedik. Dedi ki özellikle önce atasözleri veya temel bazı örnekleri verelim. Ondan sonra da İstiklal Marşı'nı okutucular eşliğinde inceleyelim. Bakalım şimdi. Dal sarkar. Bakın dal görüyorsunuz. Kartal kalkar. Evet, okutucuları görebiliyorsunuz. Bal yalayan parmak yalar. Yaramaz Kemal taş atar. Aç ayı oynamaz. Bakın ayı kelimesine dikkat çekiyorum sizinle. Ayı demiyoruz. Ayı diyoruz. Ama uzatma var, olsun. Bu okutucu olduğu için burada uzatmayacağız. Paşa babam bayramda bayrak sallar. Babam badana yapmaz. Yaşar masal yazar. Hakan sana masa yapar. Gördüğünüz gibi. Tavşan kaçar, çağlayan akar.
Pazarda lapa lapa kar yağar. Evet, gördüğünüz gibi yine bunu durdurarak kendiniz okumaya çalışmalısınız arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz İstiklal Marşı üzerinden burada bu şeyi örneklemelerimizi yaparak dersimizi sonlandıralım. Korkma, bakın altlarını çizdim özellikle elif okutucusuna örnek olarak. Sonunda görebiliyorsunuz. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Bakın burada başta elifi görebiliyoruz. Sancak. Bakın ortada gördüğünüz gibi görebiliyoruz. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Cak. Gördüğünüz gibi burada dikkat edelim. Ocak kelimesindeki ilk elif okutucu değil, sessiz harftir. Bunun örneklerini hepsi bittikten sonra daha geniş bir şekilde yapacağız. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. Bakın parlayacak. Bakın gördüğünüz gibi hepsine de ne gelmiş genel olarak? Elif okutucusu gelmiş. O benim o benimdir o benim milletimindir ancak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Bakın gördüğünüz gibi yine kelimenin başındayken uzatma harfiyle, met işaretiyle geldiğini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Çatma. Elif'i görebiliyorsunuz. Kurban olayım, kurban olayım. Çehreni ey nazlı hilal. Na'yı görebiliyorsunuz uzatmayı. Kahraman. Ha, diyeceksiniz ki niye K'ya elif gelmedi? İşte böyle yazılıyor. Yani burada her şeyde niye böyle niye böyle demeyeceğiz. Ha, demek ki bu böyle yazılıyormuş diye bunu ezberlemeye ve kodlamaya çalışacağız. Irkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Bak burada işte celal Osmanlı Türkçesinde yazılsa da Arapça asıllı olduğu için burada artık kardeşlerim her ne kadar biz buna yine okutucu desek de bunu uzatarak okuyacağız. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan. Bakın görüyorsunuz, tapan milletimin istiklal. Kardeşlerim dersimizi de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bu dersimizde ne görmüş olduk? Okutucu harflerden yani huruf-u imladan bizler neyi görmüş olduk? Elif harfini görmüş olduk. Dersimizi sonlandırıyoruz. Bu şekilde Allah'a emanet olunuz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.